Sarı, kırmızı, yeşilin Kürtlerin beş bin senelik rengi olduğunu biliyor muydunuz? Yok, bilmiyorum dedim. Ya sarı, kırmızı, yeşil Promethe'nin Tanrı'dan çaldığı ateş meselesidir. Ateş sarı, kırmızı, yeşil olduğu için bir rivayette tabiattaki renkler falanlar değil. Ateş sarı, kırmızı, yeşil olduğu için Kürtlerin rengi oradan geliyor mesela. Promethe'den çalınan ateş falan oradan geliyor mevzu yani. Tanrı'dan çalınan ateş pardon. Oradan geliyor yani. Tırnak için bir mitoloji bu. Mesele oradan geliyor. Mustafa Kemal bile bunu bin dokuz yüz otuzlarda merak etmiş, kazı yaptırmış, arkeoloji yaptırmış. Sarı, kırmızı, yeşil Kürtlerin rengi. Bizde de var mı acaba diye. Var paşam demişler. Çıkartıyorlar, Türklerde de çıkıyor falan. E, Yörüklerin rengine baksanıza sarı, kırmızı, yeşil. Yörük atkısındaki renklere baksanıza sarı, kırmızı, yeşil. Bunu okullarda falan mı okusak? Milletimize nasıl anlatacağız biz bunu? Sarı, kırmızı, yeşil P K K rengi değildir. Sarı, kırmızı, yeşil Kürtlerin rengidir. P K K'nın çakallığı onun